Haftanın finalinde gelinlerimiz gerçekten çok özel bir lezzet hazırladılar. Tavuklu helva yaptılar. Evet, Osmanlı'nın muhteşem lezzetlerinden bir tanesi. Bakalım nasıl yapmışlar? Pirinci hafif sert, fena değil diyeceğim. Ama aradığım ne görsel bu, ne de lezzet bu. 2 numaralı tabağımı açıyorum. Bir şey söyleyeceğim. O kadar lezzetli ki. Bunu gerçekten yapın. Sütle hazırlanan şerbeti, pirinci tam kıvamında. Tavuk bu kadar güzel yakışabilir. İlk başta işte tavuklu helva kulağa gerçekten itici geliyor ama birçok malzemesi, sütü, unu vesairesiyle benzer malzemeler kullanılıyor. Bu tabak gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi evet, gelinimiz hastanede olduğu için 3 numarayı es geçiyoruz ve hala dileğimiz kızımızın çok iyi bir şekilde bebeğiyle stüdyoya gelmesidir. Evet, hop 4 numaralı tabağımı da açtım. Normalde bildiğimiz klasik un helvasında bu rengi severiz. Hoşumuza da gider. Ama bu helva başka. Bu helvanın rengi yani biraz daha kavrulduğunda tadı değişiyor. Burada direkt un kavrulmuş buram buram un tadı hissediyorsunuz ama burada diğer lezzetleri, o sütü hissettim, tavuğu hissettim. Sanki böyle bir tavuk göğsü yermiş gibi. Pirincin haşlanması kıvamıyla doğru tabak %100 2 numaralıydı. Ama bu biraz daha böyle kavrulmuş un tadı geliyor. Ama kötü mü? Asla değil. O sebeple ben bu tabağa 3 puan vereceğim. Ama olması gereken tabak bu olduğu için de bu tabağa 5 tam puan vereceğim. 1 puan da vereceğiz elbette ki o da 1 numaralı tabağa. Benden 3 puan alan gelin kim? Haftanın finalinde bakalım 3 puan kime gitmiş? Açtım. Miyase. Miyase kavrulmuş seversin. Ben bile öğrendim artık vallahi. Ve Tuğba ve Hanife. Bakalım 5 tam puan Tuğba'ya mı, Hanife'ye mi gitti? Hemen açalım.
Bugün cuma, haftanın finali. Ve bu puan çok önemli. Bakalım 5 puan hangi geline gitti? Hanife mi, Tuğba mı? Açtım. Hanife. Kızım bravo sana ya. Vallahi bravo, billahi bravo. Tuğba, bugün olmamış. Üzgünüm. Evet, ben gönül rahatlığıyla puanlarımı verdim. Şimdi aynı gönül rahatlığını kayınvalidelerimden de bekliyorum. Ve onlar gelsin bakalım gelinlerini bulabilecekler mi?